Bursa, Bonny, Bursa'nın efsanevi lezzetlerini keşfetmek için yola çıkıyor. Bursa'da tadılacak çok şey var. Başlayalım.
Durak, dünyaca ünlü İskender kebabı.
Buradan gelen tereyağı kokusu muhteşem. Kızarmış pidelerin üzerine yerleşiyor, tereyağı ise yavaşça eriyor.
Bu görüntüyü izlemek bile acıktırıyor.
Bonny, Bursa'nın meşhur İskender'ini tadıyor.
Hmm.
İnanılmaz. Tereyağlı döner çok lezzetli.
Bonny şimdi Bursa'nın ferahlatıcı şerbetini fark ediyor.
Bu çok güzel görünüyor. İçi üzüm kokuyor.
Taze üzüm suyu özel yöntemlerle şıraya dönüştürülür.
Tadını merak etmeye başladım.
Bonny, serinletici Bursa şırasından ilk yudumunu alır. Vay canına. Hem tatlı hem de serinletici. Gerçekten çok güzel.
Şimdi de Bonny'yi tatlı bir sürpriz bekliyor. Şimdi kestane şekeri zamanı. Özenle pişen kestaneler, şerbetle birleşince bu eşsiz tat ortaya çıkıyor. Şurubun kokusu bile insanı mutlu ediyor.
Bonny, Bursa'nın en meşhur tatlısını tadıyor.
Oo, çok yumuşak. İçindeki tatlılık mükemmel. Şimdi büyük karar anı geldi. Hmm. Üçü de harika. Hmm. Hangisi favorim olacak acaba?
Bonny üç tabağa bakıyor ve gözleri parlayarak favorisini seçiyor.
Bonny'nin favorisi. Kestane şekeri.
Bonny ile Bursa'nın lezzetli sokaklarını gezdik. Yeni tatlarda görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Bir macera da burada bitmiş. Masallimo'da Bonny ile yeni lezzetlerde buluşalım.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.